Antalya'mızın yatırımlarını, projelerini hep birlikte takip edecek, sorun ve problemlerine birlikte çözüm aramaya devam edeceğiz. Kıymetli basın mensupları, değerli hemşerilerim, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin sorunlarını bir bir çözerek seksen bir ilimizi adeta yeniden inşa ettik. Sevdamızın şehri Antalya'mıza da son yirmi bir yılda yüz kırk beş milyar lirayı aşan kamu yatırımları yaptık. Şehrimize kazandırdığımız yollar, tüneller, hastaneler, üniversiteler, kamu kurumları, yurtlar, millet bahçeleri, gençlik merkezleri, kültür merkezleri ve diğer yatırımlarla Antalya artık çok farklı bir konumda. Tabii bu eserler ortaya koyarken şehrimizin sorunlarını da, sorunlarını da göz ardı edemeyiz. Kampanya sürecinde hemşerilerimizle buluşmalarımızda talep ve sorunları da dinleme, gözlemleme fırsatımız oldu. Bu doğrultuda vatandaşlarımızın en çok dile getirdiği önemli üç sorunu çözmek için Cumhur İttifakı olarak çalışmalarımızı başlattık. Bunlardan ilki Antalya'mızdaki fahiş kira artışları. Önce Rusya-Ukrayna savaşı, sonra asrın felaketi depremler arz talep dengesini bozdu. Ancak bu sorun sadece yaşanan krizlerin sonucu değil, fırsatçıların da kurnazlığından kaynaklı. Bu ahlaki de değil, insani de değil. Yasal düzenlemelerle ve ilave tedbirlerle gereğini yapacağız elbette. Büyük şehirlerde memurlara il ve ilçe bazında kira katkısı vereceğiz. TOKİ eliyle bölgemize yeni konutları süratle kazandırıp arz talep dengesini sağlayacağız. Şimdiden TOKİ için e, yerler bakmaya başladık arkadaşlarımızla beraber ve ilgili kurumlarımızla beraber. İkinci konu da bazı ilçelerimizin tarım teşviklerinden mevzuattaki hükümler nedeniyle faydalanamamış olması. Tarım Bakanlığımızda e, bunu görüşerek hemen bir çalışma başlattık. En kısa sürede sonuç alarak Antalya'mızın batısından doğusuna her ilçemizin eşit e, istifadesine sunacağız. Üçüncü olarak elektrik altyapısındaki eksiklikleri gidermek için de çalışmalarımızı başlattık, kollarımızı sıvadık. Daha önce de söylediğimiz gibi bir seferberlik anlayışıyla bu açığımızı da inşallah en kısa sürede kapatacağız. Antalya'mızın tüm sorunlarını ortak bir akıl ile hep birlikte çözmek için Cumhur İttifakı milletvekilleri olarak e, gece gündüz çalışacağız teşkilatlarımızla birlikte.